Merhaba arkadaşlar. Geldik 7. sınıfın 2. döneminin ilk sınavına. Bu sınavda cebirsel ifadeler, denklemler, örüntüler, oran orantı ve yüzdeler konusundan sorumlusunuz. Bunun için hazırladığım sorularla başlıyorum. Sınavın ilk konusu olan cebirsel ifadelerden arkadaşlar bir adet soru hazırladım. Bu soruda bizim cebirsel ifademizin terim sayısını, terimlerini, değişkenlerini, sabit terimi, katsayıları ve katsayılar toplamını bulmamız bekleniyor bizden. Arkadaşlar terimleri terim balonları içine alıyordum. Şu şekilde. İlk terimim 2x küp. İkinci terimim, eksiği unutmuyorum. Eksiği de içine alıyorum arkadaşlar. Eksi y kare. Üçüncü terimim eksi 3xy. Ve arkadaşlar dördüncü terime gelirsem dördüncü terimim artı 8. Yani terim sayısı diyorsa arkadaşlar 4 tane diyorsunuz. Terimlerimi yazıyorum. 2x küp arkadaşlar eksi y kare. Daha sonra devam ediyorum. Eksi 3xy ve artı 8. Değişkenlerime geliyorum arkadaşlar. Değişkenler üçgen, kare gibi şekiller de olabilir. X, Y gibi, A, B gibi harflerden de oluşabilir. Önemli olan şu, değeri sizin atadığınız değere göre değişiyor olması lazım. Yani adı üstünde değişken. Buna göre baktığınızda X'i görüyorsunuz, Y'yi görüyorsunuz. Başka bir harf ya da şekil, sembol göremediğimiz için iki tane değişkenimiz var. Biri X, biri Y arkadaşlar. Sabit terim diyor. Sabit terim içerisinde değişken olmayan terim. Yani x1 de olsa 5 de olsa değeri hep aynı. Değeri hep artı 8. Katsayılarına gelirsem arkadaşlar, katsayılarla kuvvetleri karıştırmayın. Katsayılar arkadaşlar değişkenin önündeki sayı. Kuvvet ise arkadaşlar üslü sayı. Nasıl yani? X küp 3 arkadaşlar bunun kuvveti. Veya y karedeki 2 bunun kuvveti. Tamam mı arkadaşlar? Katsayı diyorsa önüne bakıyorsun kaç tane olduğuna. X küpten kaç tane var? 2.
İlk terimimizin katsayısı 2 geldi. İkinci terimimin katsayısı sakın 1 ya da 2 demiyoruz arkadaşlar. Önünde eksi olduğu için burada gizli bir 1 var aslında. Eksi 1 katsayısı. Üçüncü terimde arkadaşlar eksi 3 xy. Xy'nin katsayısına bakıyorsun. Eksi 3. Devam ediyorum. Artı 8 kendi başına arkadaşlar bir katsayı, aynı zamanda 8 yazıyorsunuz. Katsayılar toplamı diyor. 8, 2 daha 10, eksi 4 giderse arkadaşlar, yani eksi 4 ile toplarsam 6 geliyor bana katsayılar toplamı. Örüntü sorusu ile devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir örüntü görüyorsunuz. Bu örüntünün 20. terimini bulalım diyor arkadaşlar. Öncelikle 20. terimi bulmak için bu örüntünün genel kuralını bulmamız gerekiyor. Genel kuralı da nasıl buluyordum? Artış miktarını bularak arkadaşlar. Artış miktarı bizim için çok önemliydi. Bakıyorsun kaçar kaçar artmış. 8, 14 olması için kaç eklenmiş? Artı 6. 14 artı 6. 20 artı 6. Yani arkadaşlar genel terimde n'in katsayısı 6'dır. Yani sizin formülünüz 6n. N yerine 1 yazıyorum. Acaba bu n'in yanında artı ya da eksi bir sayı var mı diye. N yerine 1 yazdığımda 6 kere 1 6. Peki benim ilk terimim ne? 8. Yani n yerine 1 yazdığımda ilk terimi vermiyor. Ve ben 8'e ulaşmak için buna 2 ekliyorum arkadaşlar. 6, 2 daha 8 yaptı. Peki 20. terimi bulalım diyor. 20. terimi istiyorsa n yerine 20 yazıyorsunuz arkadaşlar. 6 çarpı 20 artı 2'den arkadaşlar 120, 2 daha 122 sizin 20. teriminiz oluyor. Denklem konusuyla devam ediyorum. Burada bizden bu soruda x'leri bulmamız bekleniyor. İyi ki arkadaşlar biraz daha kolay. Bu x'i diğer tarafa atıyorum. Eksi x olarak gidiyor. Artı 5 de nasıl gidiyordu? Karşıya geçen değişiyordu. Eksi 5 olarak gidiyor. 3x eksi x eşittir. Eksi 9 eksi 5'ten arkadaşlar ne oluyor? 2x Eksi 14 geliyor. Burada arkadaşlar baştan şunu da söyleyelim. X'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta topluyorduk. O nedenle x'i bu tarafa attık. Bu yuvarlak için aldığım artı 5'i de diğer tarafa attık. Devam edersem 2x eksi 14 ise 1x iki tarafı da 2'ye bölebilirim şu şekilde. Ne gelir arkadaşlar? Eksi 7. X değerimiz eksi 7 geldi. Devam ediyorum. Burada bir dağılma özelliği görüyorsunuz. 5'i ve 4'ü içeriye dağıtmalıyım arkadaşlar. Parantezli sorularda bu dağılma işlemini uyguluyorsunuz. 5x eksi 15. Burada arkadaşlar bir parantez yok. Bunları aynen yazacağım. Eksi 2x bir terim, artı 3 bir terim. Aynen yazıyorum. Şimdi sağ tarafı da açacağım. 4x artı 20. Arkadaşlar burayı bir düzenleyelim. 5x ve 2x benzer terimler. Bunları 5x'ten 2x'i çıkartırsam 3x diye buluyorum. Eksi 15 artı 3 daha eksi 12 geliyor. Eşittir 4x artı 20. Arkadaşlar burada 4x var, burada 3x var. Bu 3x'i bu tarafa atmak istiyorum. Çünkü bu 4x'i bu tarafa attığımda eksi 4x artı 3x'ten eksi x gelir. Ben x'in katsayısının pozitif olmasını istediğim için 3x'i karşıya atıyorum. Eksi 3x diye gidiyor. 4x eksi 3x geldi. Eksi 12 artı 20 nasıl gidecek? Eksi 20. Buna göre arkadaşlar şöyle yapalım. X ne geldi? Eksi 32. Bu sorunun tümler versiyonunu çözmüştük arkadaşlar. Bir de bütünler versiyonunu yazmak istedim size. Bütünler olduğunda açının ölçüleri toplamı ne oluyordu? Şöyle bir kodlamamız vardı. Bütünlerdeki B'yi şöyle yatırıyorsunuz arkadaşlar. Bu nedir? 180 derece. Yani şu B'nin bir tanesini alıyorsun. 180 derece. Buna göre bakıyorum. Küçük ve büyük açı yazacağım arkadaşlar. Küçük olanın ölçüsünün iki katından 15 eksiktir diyor. Yani 2x eksi 15 arkadaşlar büyük açının ölçüsü. Topladığımda 3x arkadaşlar eksi 15 toplamları 180 derece yazıyorum. Eksi 15'i atıyorum.
3x 195 geliyor. Burada arkadaşlar x'i 65 derece buluyorsunuz. Büyük açı diyor. 180'den çıkartırsam arkadaşlar, onu da şurada yapalım. 180'den 65'i çıkartıyorum. 115 derece büyük açım. Küçük açı deseydi zaten işlem yapmama gerek yoktu. 65 derece derdim arkadaşlar. Şimdi burada bir denklem problemi görüyorsunuz. Burada otelde 3 kişilik ve 4 kişilik toplam 20 oda olduğunu söylüyor. Odalar tam doluyken, yani 3 kişilik ve 4 kişilik odalardaki tüm yataklar doluyken 65 kişi kalabiliyormuş arkadaşlar. Otelin tam kapasitesi 65 kişi. Bu durumda diyor 3 kişilik oda sayısı kaçtır? Şimdi 3 kişilik oda sayısına ben x dersem 3 kişiliğe x diyorum. 4 kişilik oda sayısı ne olur arkadaşlar? Toplamda 20 oda varsa x cinsinden yazmak istiyorum. 20 eksi x. Sorunun ilk ve önemli adımı burası arkadaşlar. Bunu x cinsinden yazmalıyız. Daha sonra bize ne vermiş? Tam doluyken 65 kişi kalabiliyor. X tane oda varsa 3 kişilik. Kaç kişi kalır arkadaşlar? 3x kişi kalır değil mi? 4 kişilikte mesela 10 tane oda varsa 4 ile çarparım. Kaç kişi kalabildiğini bulurum. 4'ü başa yazalım. Çarpı 4 eşittir 65. Benim bu denklemi çözmem gerekiyor. Yani sorumun denklemi bu. 3x artı 80 eksi 4x 65 geliyor. Tamam mı? Burada arkadaşlar 3x eksi 4x'ten 80 eksi x görürsünüz. 80 eksi x görürsünüz. Yazıyorum. 80 eksi x 65. Buradan arkadaşlar x'in 15 olduğunu görüyoruz. Yani 3 kişilik 15 oda varmış. 4 kişilik ise 20'den 15 çıkarım 5 oda varmış. Kontrolünü sağlarsam 3 kere 15 45 kişi. Burada 5 oda vardı. 5 kere 4 20 kişi. Toplamda 65 kişi kalıyor arkadaşlar. Oran orantı problemlerine giriş yapıyorum. Küçük basit bir soru görüyorsunuz burada. Ayşe'nin yaşının Damla'nın yaşına oranı dediği için Ayşe bölü Damla diyorsunuz arkadaşlar. 3 bölü 5 geliyor. Ayşe bölü Damla 3 bölü 5 ise ben bunları K cinsinden yazıyordum. 3K ve 5K. Ne diyor? Yaşları toplamı 32. 3K ve 5K'yı toplarsam ne gelir? 8K 32, K 4 gelir.
Ayşe'nin yaşını soruyor. Ayşe'nin yaşı 3K'ydı arkadaşlar. O da 3 kere 4'ten 12 bulunur. Doğru orantı sorusuyla devam ediyoruz. Elanur her gün eşit miktarda soru çözerek 4 günde 280 soru çözüyor. Bir haftada kaç soru çözer diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yazıyorsun. 4 günde orantı kurarken arkadaşlar böyle hikaye şeklinde yazıyorduk. 4 günde 280 soru çözüyor ise bir haftada diyor. Bir hafta kaç gün? 7 gün. 7 günde x tane soru çözer diyorsun. Bu bir doğru orantı. Gün sayısı arttıkça çözdüğü soru sayısı artıyor. Dolayısıyla şöyle çapraz çarpıyorduk. 4x eşittir 7 çarpı 280'den sadeleştiriyorum. 70 oluyor burası arkadaşlar. X 490 soru geliyor. Yani arkadaşlar bir haftada 490 soru çözmüş oluyormuş. Yine bir doğru orantı sorusu arkadaşlar. 80 adet şekeri 5, 6 ve 9 yaşlarındaki torunlarına yaşları ile orantılı diyor. Orantılı diyorsa bu ne demek? Doğru orantılı olacak şekilde paylaştırıyor. En küçük torun kaç şeker alır diyor. Şimdi arkadaşlar 5 yaşındaki o zaman kaç şeker alacak? Yaşıyla doğru orantılı demesi şu arkadaşlar. Büyük torunu en fazla şekeri alacak. 9 yaşındaki torunu en fazla şekeri alacak. 6 yaş, 9 yaş. Bunları K cinsinden yazarsam 5 yaşındaki 5K, 6 yaşındaki 6K, 9 yaşındaki 9K kadar şeker alıyor. Bunların toplamı 80 şeker yapıyormuş. 6, 5 daha 11, 9 daha 20K, 80 geliyor. K 4 gelir arkadaşlar. En küçük torunu dediği için arkadaşlar, en küçük torunu dikkat edin. Dikkat edin burada 5K alıyor. Bizim bu 5K'yı bulmamız gerekiyor. 5K diyorsunuz. 5 kere 4'ten 20 şeker.
Burada bir işçi problemi görüyorsunuz. 4 işçi bir evin duvarlarını 9 günde boyayabiliyormuş. 6 günde boyanması için arkadaşlar, yani süre kısalırsa ne yapmamız lazım? Bizim gün içinde yapmamız gereken iş miktarının, boyanması gereken duvar sayısının artması gerekir. Bu da ne olur? Daha fazla kişi çalışırsa olur. Yani gün sayısı azalıyor, işçi sayısı artıyor. Burada bir ters orantı görüyorsunuz. Ters orantı. Havuzu dolduran musluk soruları da aynı şekildedir arkadaşlar. Burada şöyle yazıyorsun hikayeleştirilmiş haliyle. 4 işçi 9 günde boyuyorsa 6 günde boyaması için gerekir. Arkadaşlar bu ters orantı olduğu için şöyle yatay çarpıyoruz. Ne yapacağım o zaman? İşlemlerim nasıl devam edecek? 4 kere 9 eşittir x çarpı 6'dan 36 6x geliyor. Bu da arkadaşlar ne anlama gelir? X 6 işçi. Yani 4 işçi vardı ilk durumda. İşçi sayımız 6'ya çıktı. Klasik bir ters orantı sorusuyla devam ediyorum arkadaşlar. X artı 2 ile y eksi 1 ters orantılıdır diyor. X 8 iken y 5, x 2 iken y kaçtır? Şimdi arkadaşlar x artı 2 ile y eksi 1 ters orantılı ise bunların çarpımı bir sabite eşit oluyor. Ters orantı demek biri artarken diğerinin azalması demek. Bu da çarpım halindeyken olur. X 8 iken y 5'tir. Öncelikle k'yı bulalım. X 8 iken 8 artı 2 çarpı 5 eksi 1 ne geliyor arkadaşlar? 10 çarpı 4'ten 40. K 40'mış. Buna göre diyor x 2 iken yani 2 artı 2 çarpı y eksi 1 k'ya eşit. O da kaçtır? 40. 2 2 daha 4. 4 çarpı y eksi 1 40 geliyormuş. Bu durumda arkadaşlar y eksi 1 ne olur? 10 değil mi? 4 kere 10 40 olduğu için y eksi 1 10 sa ne olur arkadaşlar y? 11. Şu şekilde. Evet, geldik ölçek sorusuna. Burada ölçeğin 1 bölü 10.000 olduğunu gösteriyor. Yani 10.000 metreye haritada 1 metre olarak çizdiğim anlamına geliyor arkadaşlar. 3 santim olarak çizilen bir uzunluk gerçekte kaç metredir diyor. Dikkat edin, birimler önemli. Santim olarak vermiş, metre olarak istiyor arkadaşlar. Şimdi şunu biliyorum ben. 1 metre 100 santimdir. Devam ediyorum arkadaşlar. 3 santim verildiyse şöyle yapabilirsiniz. Ölçeği kesir olarak çözebilirsiniz. 1 bölü 10.000 eşittir 3 santim bölü ne yapıyorsun? Gerçek uzaklık. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz arkadaşlar bu noktada. Şöyle oluyor. Gerçek uzaklığa x dersek x eşittir 3 çarpı 10.000'den, şunu çarpı diyelim, 30.000. 30.000 ne ama? Santim. Ben metre olmasını istiyorum. 2 tane sıfır götürürüm. 300 metre cevabım. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Bir tane yüzde sorusu. 40 sayısının %80'i hangi sayının %0,5'ine eşittir diyor. Öncelikle 40'ın %80'ini bulalım arkadaşlar. 40 ile %80'i bunun için çarpıyorum. 2 sıfır yukarıdan, 2 sıfır aşağıdan gidiyor. 4 kere 8 32. 32 şuraya kadar soru bitti artık. 32 hangi sayının 0,5'ine eşittir diyor yüzde. Yüzde 0,5'i hemen orantı kuruyorsun. Yüzde 0,5'i 32 ise sayının tamamını soruyor bana. %100'ü x'tir diyorsun. Buna göre arkadaşlar orantımızı kurduk. Çarpıyoruz. 0,5x neymiş? 32 çarpı 100. Burada bu virgülden kurtarmak için arkadaşlar bu kısmı 10'la çarpıyorum. Virgülüm gitti. Burayı da 10'la çarpıyorum. O zaman 5x arkadaşlar 32.000 geldi. X ne olur bu durumda? 6400 arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.